Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle sadece bir şişe maden suyuyla yumuşacık puf puf poğaçalar hazırlayacağız. Hemen hamurunun yoğurma aşamasına geçiyorum. Böyle bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Daha sonra şöyle bir paket maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını üzerinde kullanacağız. Şöyle bir şişe de maden suyu ekliyorum içerisine. Bakın bu kadar az malzemeyle böyle hiç ılık su, süt, bildiğimiz klasik yöntemleri uygulamadan pamuk gibi yumuşacık poğaçalar hazırlayacağız. İlk önce bunları şöyle bir karıştırdım. Daha sonra da içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. 5-5,5 su bardağı un yeterli gelecektir ama siz yine de yavaş ve kontrollü şekilde ekleyin. Şöyle bir toparlayıp hamurumu yoğurduktan sonra da yine sizinle kıvamını paylaşacağım ki size de yoğururken bir fikir olsun. Bakın şöyle toparladım. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğuruyorum. Bakın kıvamı bu şekilde gayet yumuşak ama hamur elime yapışmıyor. Böyle üzerini kapatıp saracağım ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Mayalandıktan sonra şöyle bir toparlayıp havasını alıyorum. Daha sonra da şekillendirme aşamasına geçeceğim. Ben içerisini sade yaptım ama siz isterseniz peynirli, maydanozlu, patatesli, hatta böyle kıyma kavurarak kıymalı nasıl seviyorsanız pırasalı dahi yapabilirsiniz. Şöyle aldığım mandalina büyüklüğünde bezemi alıyorum. Şöyle bir toparlıyorum. Bakın şu şekilde yuvarladım ve tepsimin içerisine diziyorum. Bakın çok basit. Şöyle aldığım bir tane daha göstereyim. Zaten diğerlerini de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Şöyle toparlıyorum. Bakın bu şekilde hazırladım. Hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hepsini hazırladıktan sonra şöyle üzerine bir sofra bezi kapatıp 15-20 dakika tepside mayalandırıyorum. Tepside mayalandırdıktan sonra şöyle üzerini açtım. Bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştık zaten. Yumurta sarısını şöyle üzerlerine sürüyorum. Tamamını yeterli olacaktır. Eğer daha fazla yapmak isterseniz ölçüleri iki katına arttırarak da yapabilirsiniz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra ben üzerinde susam kullandım. Siz sade de bırakabilirsiniz ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Her haliyle çok lezzetli olacaktır. Önceden ısıtmış olduğum 180 böyle 200 derecelik fırında pişiriyorum. Piştikten sonra da biraz ılımasını bekledim. Size şöyle kıvamını ve yumuşaklığını göstereceğim. Bakın pamuk gibi yumuşacık oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın.